Sevgili dostlar, sizleri Ihlamur Kasrı'ndan sevgiyle selamlıyoruz. Bu güzel yapıyı şöyle keyifle seyredelim. Burası nerede? Burası Beşiktaş'ta, Ihlamur Vadisi'nde, yeşilliklerin içinde, Nişantaşı Maçka'nın arasında, tam o yolun kesiştiği yerde Beşiktaş'ta muhteşem bir yer sevgili dostlar. Yeşillikler içinde bir vaha. Öncelikle belirtelim, bu içinde bulunduğumuz Ihlamur Kasrı'nın bahçesine giriş beş lira. Bu karşıda gördüğünüz kasrın davet, e, padişahların dinlenme bölümüne giriş ise müze kartla mümkün. Müze kartınız varsa buraya ücretsiz girebiliyorsunuz. Öğrencilere de ayrı bir indirim var. Bu bilgiyi de veriyoruz. Detaylıca bir görüyoruz. E, bildiğiniz gibi kasırlar aslında birer köşk diğer adıyla sevgili dostlar. Ve e, bu bölgeler, kasırlar ikamet için kullanılmamış. Her zaman padişahların günübirlik dinlenmeleri, hafta sonlarını geçirmeleri veya misafirlerini ağırlamak için yapılmış. İşte Ihlamur Kasrı da bu yapılar arasında e, at bindikleri, biniş yaptıkları bir yer olarak önemli bir yer kazanmış. E, çünkü çok güzel, çok yeşil, çok sakin bir yerde. Günümüzde şehrin en merkezi yerinde olduğu halde Ihlamur Kasrı hala o sakinliğini koruyor. Mevsimin en güzel e, görüntüleri var sevgili dostlar. E, sizlerle onu da paylaşacağım. Bütün kasrı, bahçeyi gezeceğiz. Ama ana binayı şöyle bir görelim. İçeri girip gezdik fakat çekim yapmak kesinlikle yasak. Milli saraylara bağlı her yerde böyle biliyorsunuz. İşte arkasında da böyle Maçka'ya doğru, Teşvikiye'ye doğru çıkan yolun altında yeşil bir vaha var sevgili dostlar. Ben Ihlamur Kasrı'nın arkasında gezmeyi çok severim. Şimdi kapanmış zannediyorum, bir çalışma yapılacak. Ama Ihlamur Kasrı insana huzur veren yapısıyla, sonbaharda bu güzel renklerle, ilkbaharda erguvanlarla sizleri karşılar. Şimdi gelin bu yemyeşil bahçeyi birlikte gezelim. Bakın hemen karşıda Beşiktaş'ın binaları var. Ee, burası Beşiktaş Evlendirme Dairesi'ne yakın. Sağda hemen e, Evlendirme Dairesi. Soldan yukarıda Dikili Taş'a çıkarsınız. Sağa doğru, solun sağ <laughs> kenarına doğru ilerlediğinizde de Fulya'ya doğru gidersiniz. İşte bu kadar güzel. Bakın mimari detaylarında. Gelin birlikte gezelim. Ihlamur Kasrı'nın olduğu bu bölge aslında tamamen bağlıkmış sevgili dostlar. Üzüm bağları burada boylu boyunca. O yüzden ve zamanında da bağ eviymiş.
Az önce gördüğümüz kasrın ana merkeziydi. Hemen karşımızda da bir ek bina var ve bu milli saraylara bağlı bir kafe olarak işlev görüyor. İçi de çok güzeldir. Bütün milli sarayların kafeleri gibi farklı tarzıyla göz kamaştırır. Ee, ama göz kamaştıran e, bir güzellik de bu ağaçlardır. Ee, burası Sultan Abdülmecit döneminde Nigos Balyan'a yaptırılan Merasim Köşkü biliyorsunuz. Şu anda da ziyaret saati, içeri giriyorlar. Günün belli saatlerinde açık sevgili dostlar. Barok çizgilerde bu kasrın bütün binaları zaten genelinde İstanbul'daki bu kasırlar barok üslubu kullanılarak yapılmış. Hareketli kabartmalar göz alıyor. on dokuzuncu yüzyılın bütün mimari özelliklerini taşıyor ve bildiğiniz gibi on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı'da da dünyada olduğu gibi Osmanlı'da da bir yenilenme, bir batılılaşma aslında dönemi ve bu mimari çizgilerde de batılılaşmanın net çizgilerini görmeniz mümkün. Bir de süs havuzu var sevgili dostlar. Aslan motifleriyle, heybetli heykellerle çevrili, içinde ördekler, kazlar, yani muhteşem bir ortam. Sonbaharın o güzelliği bizleri karşılıyor. Bakın Fulya'daki büyük binalar da Ihlamur Kasrı'na tepeden bakıyor. Ama bu huzuru hiçbirinde bulmak mümkün değil. Şu ağacın ne kadar güzel olduğunu zannediyorum siz de gördünüz. Çok güzel. Bakın. Yapraklar, yapraklar. İstanbul, İstanbul. Ihlamur Kasrı'nda bu muhteşem ağaçlara bir selam veriyoruz sevgili dostlar. Tarihi eserler kadar bu eski ağaçlar da mekanlara önemli bir değer katıyor sevgili dostlar. Şu huzur dolu ortamı Birlikte seyredince çok daha güzel. Ve şehir yeşilliğin üstüne üstüne geliyor. Ve Ihlamur Kasrı'nın içinde bakın tavşanların da bir alanı var. Çok eskiden de e, burada tavşanlar e, süs havuzunda kaplumbağalar olurdu. Süs havuzu işte burada. E, oğlumuz küçükken buraya getirir. Burada, şurada masalar, sandalyeler vardı. O hayvanları birlikte seyrederdik. Yıllar çabuk geçiyor sevgili dostlar. Tavşanlar, merhaba. Bakın marullarını yiyorlar. Şehrin ortasında bu kadar güzellik. İşte İstanbul evet keşmekeş, evet kalabalık ama böyle de sürprizleri var. Bakalım görüntüye. Evet, şimdi çok güzel oldu. Ay bilmiyorum, siz de bu enerjiyi alıyor musunuz şu anda sevgili dostlarım? Ihlamur Kasrı muhteşem tablo gibi. Ihlamur Kasrı'nı beraber gezdik. Mevsimin en güzel günlerinden biri sevgili dostlar. Ne güzel oldu birlikte bu keyfi yaşamak. Bir süredir bir ağaca yaslandım ve bu güzel yeşil başlı ördekleri, beyaz ördekleri keyifle seyrediyorum. Onların düzenleri, kendi içlerindeki planları, programlarını izlemek çok keyifli. İnsanoğlu dünyada sadece kendinin yaşamadığını fark ettiğinde her şey çok daha güzel olacak. Ihlamur Kasrı'ndayız. Şehrin kalabalığından bir gün daha çaldık sevgili dostlar. Şöyle keyifle sizleri bu güzel manzaradan, Ihlamur Kasrı'ndan sevgiyle kucaklıyorum, selamlıyorum. Esen kalın.